Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Bitcoin'e baktığımız zaman aslında burada arkadaşlar takozun kırıldığını biliyoruz ve buradaki soru aslında şu: bu düşüşün ikinci ayağı gelebilir mi? Yani bir ayak daha yaşayabilir miyiz? Ve bu soruyu cevaplamaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki haftalık kapanış geldi arkadaşlar ve haftalık kapanışta dikkat ettiğimiz bir kesişim vardı. Yani bu kesişimin gelmesi Bitcoin'de sorunlara yol açıyordu. Bakalım o kesişim gelmiş mi? Sizlerle birlikte değerlendirmeye çalışalım. Şunların hepsini gizleyelim. Buradaki direkt olarak EMA Ribbon'ımızı açalım. Ve burada baktığımız zaman aslında kesişime çok yaklaştığını görebiliyoruz. Yani Bitcoin tarihi boyunca böyle bir kesişim yapmamış. Hep bu kesişimden kurtulmayı başarmış arkadaşlar. Son anda ataklar yapmış yukarıya yönlü olarak ve buradan kurtulduğunu görebiliyoruz. Fakat bu defa kesişim çok yakın ve bu kesişim geldiği anda maalesef Bitcoin'de sorunlar daha da büyüyor arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse bir günlük grafiğe gideceğiz ve tam kesişimin geldiği ana bakacağız arkadaşlar. Bir günlük grafiğe gidiyoruz ve tam kesişimin geldiği ana baktığımız zaman düşüşlerin devam ettiğini görüyoruz. Sonrasında bir retest girişiminde bulunsa da yine tutunamayan ve aşağı doğru gelen bir Bitcoin ile karşı karşıyayız. Sonrasında mesela arkadaşlar yine tam kesişimin geldiği anda düşüşlerin devam ettiğini, ardından retest girişimlerinde bulunuyor ve ardından düşüşe devam ettiğini görüyoruz. Ve şu anda yine baktığımız zaman burada da aynı şekilde olayların tekrarladığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kesişimle birlikte düşüşlerin devam ettiğini görebiliyoruz. Ve bu maalesef Bitcoin'in makus talihi gibi bir şey arkadaşlar. Yani kesişim gelip de düşmediği bir an neredeyse yok diyebiliriz. Ve bu kesişime çok yaklaştığımızı sizler de görebiliyorsunuz. Haftalık bazda bu kesişimden kurtulmamız için aslında yukarıya yönlü çok sert bir hareket yapması gerektiğini söylemem gerekiyor. Eğer ki yapamazsa veya bu seviyelerde takılırsa, yine aynı şekilde 22.000'lerde 22.500'lerde kapatsa dahi haftaya bu kesişimi görebiliriz ve bu haftayı negatif direkt olarak geçirme imkanımız var arkadaşlar. Yani bunu yeniden belirtmek istiyorum ve şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki bu haftayı mesela güçlü bir düşüşle geçirirsek, örnek vermek gerekirse 17.000 16.000 seviyelerine doğru gelirsek arkadaşlar, burada biz Bitcoin'de bir pozitif uyumsuzlukla yakalayacağız. Yani çok güzel bir durum oluşacak aslında. Direkt olarak buradaki haftalıktaki al sinyali devreye girecek. Haftalıkta bir momentum gelecek. Pozitif momentum uyumsuzluğu gelecek. Bunu değerlendirebiliriz. Yine Euro dolar tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar, Euro dolar tarafında da bakın 3. pozitif uyumsuzluğu yakalamak üzere. Burada da yine 0.96 0.95'lere doğru bir atak gelirse, yani DXY'de güçlü bir atak gelmesiyle birlikte zaten Euro dolarda 0.96-95'leri görebiliriz.
Yani burada da tarihi fırsat olacaktır. 1, 2, 3. dip şeklinde. Burada ne yapılabilir peki? Yani buradan fiyat dönebilir mi hocam? Bitcoin'de aniden fiyat dönerse ne yapmamız gerekiyor diyebilirsiniz. Burada aslında yapılabilecek şey şu olabilir. Benle birlikte yine işlem aldıysanız en azından %50 adım yapılabilir. %50 nakit bırakarak direkt olarak fiyatı kaçırma korkusunda yenebilirsiniz. Yani ben fiyatın kaçmasından korkuyorum ve yukarıdan da almak istemiyorum diyorsanız bu şekilde bir yol izlenilebilir. Şu kesişimin gelip gelmeyeceğini çok merak ediyorum. Dediğim gibi haftalık bazda Bitcoin bunu hiç yaşamadı ve bakalım kurtulabilecek mi veya kesişim gelecek mi? Hep birlikte sizlerle takip etmeye devam edeceğiz. Ardından bir günlük tabloya tekrardan döndüğümüz zaman arkadaşlar bir günlük tabloda EMA Ribbon'ı kırdıktan sonra belki bir retestler gelebilir. Dediğim gibi 22.400'ler 22.500'lere doğru bir hareket görebiliriz. Fakat haftalık grafik dediğimiz olay farklıdır. Yani haftayı mesela yukarıya doğru iğneyle atıp sonrasında haftayı böyle kapatma imkanımız da var. Bu yüzden haftalık mum bir haftayı kapsar. Yani daha 6 gün 17 saat var. Dediğim gibi temkinli bir şekilde bana kalırsa biraz daha bekleyebiliriz. Buradaki en azından bir dönüş görelim veya bir 4 saatlikte, 1 saatlikte, bir günlükte bir dönüş görelim. Bunun onayını alalım şeklinde düşünebiliriz. Sonrasında Bollinger Bandına baktığımız zaman Bollinger Bandında bu direkt olarak bu daralmayı aşağı yönlü kırmak üzereyiz. Bakalım aşağı yönlü kırarsak aslında düşüşler şurada olduğu gibi sertleşebilir. Bunu da takip edebiliriz. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bunun da iyice daralmaya başladığını görebiliyoruz. Sonrasında kırdığı alt banttan direnç olarak geri döndüğünü de söyleyebiliriz arkadaşlar. Ardından burada bizi tutan destek 20.800. Ve size şu bilgiyi de vermek istiyorum arkadaşlar. Market Maker'ı 20.000'in altına iğne attırabilir. Bunun sebebi de şu. Buradan pozisyon alan çoğu kişi 20.000'in altına likide olacak seviyede bir pozisyon alıyor veya stop atıyor. Bu yüzden 20.000'in altını Market Maker'ı hedefleyebilir. Bunu ne zaman yapacak? Belki biraz daha long toplayabilir. Yani sahte olarak 22.000'lere doğru bir hareket yapabilir. Fakat sonrasında 20.000'in altına atma ihtimali de olduğunu düşünüyorum ben. Genelde Market Maker'ı bu tür likide bölgelerini almayı seviyor. Yani bu yüzden 20.000'in altına doğru longları içeriye alma operasyonu, aynı zamanda daha fazla short alma operasyonu gelebilir. Bunu dikkatle takip edebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi 20.000'in altı ölüm gibi bir şey şu anda longlar için. Ardından Insurance Top'a baktığımız zaman burada da onun da sata geçtiğini görüyoruz. Yani uzun bir süreden sonra yeniden sata geçtiğini görüyoruz. Ardından MA50 altında kalmaya devam ediyoruz. Onun da seviyesi 22.300 seviyelerinde bulunuyor arkadaşlar.
Ardından bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman bir diğer grafiğimizde ise gelen hareketlerin hacimsiz olduğunu görüyoruz. Yani hafta sonu olan hareketler aslında yine bir soğutma hareketi gibi düşünebilirsiniz. Burada bir devre arasına giriyoruz, aslında öyle düşünebilirsiniz. Şu an bakalım bu hafta, bugünü nasıl kapatacağız? Bu hafta aslında Bitcoin için önemli, birazdan o konuya değineceğim. USDT dominansı adına baktığımız zaman USDT dominansı da bu trendi bırakmadı. Yani dün nasıl bir kapanış geldi derseniz bakın trendin üstünde tutunmayı başardı arkadaşlar. Yani burada da aynısını yapmıştı. Yeniden trendin üstüne attıktan sonra maalesef biraz sıkıntılar devam etmişti. Burada yine aynı şekilde Kingdicator açısından baktığımız zaman da mor bandı vermediğini görüyoruz. Yani mor bandı artık destek olarak kullanmaya çalışıyor. Mesela burada da mor direnç olmuştu. Sonrasında Bitcoin'de güzel bir atak görmüştük. Fakat şu an moru yeniden kazandı ve testini yaptı. Bakalım ataklarını yapabilecek mi? USDT dominansının yukarıya doğru atakları Bitcoin'i maalesef aşağı doğru çekiyor. Bunu siz de biliyorsunuz. Bu yüzden burayı takip edebiliriz. İstediğimiz ise 6.60 altında gün kapanışı olması. Yani bunu kaybederse artık diyebiliriz ki moru kaybetti. Aslında öyle yapabiliriz arkadaşlar. Yani moru kaybettiği anda direkt olarak Bitcoin'e bir geçiş yapabiliriz. Morun üstüne kaldığı anda USDT olarak düşünebiliriz. Çünkü burada dediğim gibi tehlike var. Nasıl bir tehlike var? Test ettim, kazandım, yukarıya doğru atak yapacak mıyım? Yani bu bir risk olacaktır. Bunu takip edebiliriz. Ardından burada direkt olarak baktığımız zaman MACD tarafında haftalıkta 3. haftayı da bakalım pozitif geçirebilecek miyiz? MACD'nin hafiften yataya bağladığını görebiliyoruz. Ardından burada baktığımız zaman aslında bir momentum uyumsuzluğu var. Fakat bu momentum uyumsuzluğu ile birlikte gelen düşüş beni pek tatmin etmedi arkadaşlar. Yani burada baktığımız zaman bir düşüş geliyor. Fakat geçmişte baktığımız zaman bakın mesela şurada derin bir iğne geliyor. Ardından sonra bir toparlanmaya çalışma, ardından bir düşüş daha geldiğini görebiliyoruz. Sonrasında mesela arkadaşlar şurada yine bir üçlü uyumsuzluk var. Ardından bir düşüş, sonra hafiften toparlanıyor gibi, ardından bir kez daha aşağı doğru indiğini görebiliyoruz. Bakalım burada da aynısı olacak mı? Yani hafiften toparlanıp bir düşüş daha gelebilir mi? Bunun bir diğer örneği ise şu arkadaşlar. Zaten burada yine trend kırıldıktan sonra yüzdesel olarak baktığımız zaman Bitcoin'deki düşüş henüz hiçbir şey diyor. Yani mesela şurada baktığımız zaman arkadaşlar trend kırılıyor. Yaklaşık olarak %30-40 civarında bir düşüş meydana geliyor. Örneğin şurada baktığımız zaman arkadaşlar yine %30 civarında bir düşüş geliyor. Zaten şurada baktığımız zaman çok sert bir düşüş, yine %40'lık bir düşüş geldiğini görebiliyoruz. Fakat şu an baktığımız zaman yani trendin kırıldığı nokta şurası ortalama olarak.
Yani %15 civarında bir düşüş var. Bakalım düşüşler devam edecek mi? Yani eski trend kırılımları daha sert olmuş, bunu söyleyebilirim. Sonrasında likidasyon durumuna bakmadan önce yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten MEXC borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde 10 dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Likidasyon durumuna baktığımız zaman aslında dün biraz shortların içeriye alındığını görebiliyoruz. Yani 61 milyon dolarlık bir short içeriye alınmış. 35 milyon dolar da long içeriye alındığını görebiliyoruz. Şu an ise arkadaşlar hemen hemen aynı olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım günün geri kalanı nasıl olacak? Peki funding rate ne durumda derseniz bakın şöyle bir durum oluştu. Yani hafta sonuyla birlikte aslında shortlar pozisyonlarını kapattı. Yeniden hafiften bir long üstünlüğü olduğunu görebiliyoruz. Ve şurayı buraya benzetirsek, yani bakın burada da bir üçlü hareket var. Ardından Bitcoin biraz bakın kafayı kaldırıyor arkadaşlar. Ve sonrasında bir düşüşün devam ettiğini görüyoruz funding rate tarafında. Bakalım aynısı olacak mı? Birlikte takip edeceğiz. Ve bu hafta dediğim gibi Bitcoin açısından önemli olacak. Çünkü burada arkadaşlar Jackson Hole Ekonomi Sempozyumu olacak. Bu sempozyumda ne konuşuluyor derseniz, bu sempozyumda aslında gelişmiş ülkelerin Merkez Bankası temsilcileri bir araya geliyor arkadaşlar ve para politikaları hakkında bilgilendirmeler yapıyorlar. Ve bu aslında genel olarak tüm dünyayı etkiliyor. Tüm bankalar bunu izliyor ve bununla birlikte aslında yine Bitcoin'de ve DXY tarafında hareketler görebiliriz. Bakalım dediğim gibi haftalıkta şöyle güzel bir pozitif uyumsuzluk yakalarsak bu pozitif uyumsuzluğu güzel bir alla taçlandırabiliriz. Yani altın vuruşu yapabiliriz aslında. Bakalım olacak mı? Olmazsa da dediğim gibi şurada USDT dominansında en azından bu morun kaybedildiğini görürüz. O şekilde işleme girebiliriz. Yani oyun planımızı bu şekilde direkt olarak şekillendirdiğimizi düşünüyorum. Bakalım buna uymaya çalışacağız. Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman arkadaşlar MVR ve Z-Score'un yeniden yeşil alanda ve uzun vadeli toplama alanında olduğunu görebiliyoruz. Yine burada mavi alana baktığımız zaman mavilerin genelde Bitcoin adına en dip ve en güzel toplama alanları olduğunu görüyoruz. Şurada ise baktığımız zaman yine maviye girdiğimizi ve alt bandının 16.000 dolar olduğunu görebiliyoruz. Bakalım test edecek miyiz? Dediğim gibi iyi konumlardayız. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Ardından 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman onlar da hafiften bir yataya bağlama sürecine yine başladılar. Bakalım keskin bir alış mumu gelecek mi? Bunu da takip edebiliriz. Fear and Greed Index tarafında ise şu anda 29 seviyesinde ve korku seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.